En sevilen parkurlarımızdan neredeyiz arkadaşlar? Şöyle bir bakın bakalım. Sıkı takipçilerimiz bence çok iyi biliyor bu parkur. Bugün arkadaşlar ikili parkurdayız. Hem uçma hem havuz parkurundayız. En sevdiğiniz parkurlardan bir tanesi ve çok eğlenceli ve çok da tehlikeli bir parkur bildiğiniz üzere. Bugün şimdi örümcekle beraber size arabaları göstereceğiz. Hangi arabalarımız var? Yorumlarda çok istediğiniz arabaları getirdim bugün sizlere. Size bu arada arabaları göstermeden hemen bir videoyu beğenin arkadaşlar. Bir kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın ki kahramanlarımız mutlu olsun. Onların mutlu olmasını istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Örümcek de yavaştan arabaları göstermeye başlasın sizlere. Şimdi bu arabalar ne diye düşünüyorsunuz eminim. Bunlar arkadaşlar yeni Kore arabaları. Korelilerin arabaları var biliyorsunuz. Her ülkenin olduğu gibi Korelilerin de en bilinenleri Hyundai ile Kia arkadaşlar. Korelilerin arabalarını çok istiyordunuz, Kore arabalarını. Bugün de yeni Kore arabalarını getirdim sizlere. Çok güzeller. Burada Hyundai'nin Ioniq 5 modeli var. Ülkemizde de çok var biliyorsunuz bu araba. Bir elektrikli SUV sınıfında. Hemen yan tarafında Kia'nın EV6 modeli var. Yine elektrikli bir araba. Burada Hyundai Elantra'yı görüyorsunuz. Yanında Kia Ceed var. Hemen burada Hyundai Ioniq 6 bizlerle yine bir elektrikli bir araba. Burada Kia'nın Sorento modelini görüyorsunuz. Yanında bildiğiniz arabalardan Hyundai Tucson ve burada ise Kia Sportage bizlerle. Abi arabalar çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Kore arabaları bayağı iyi ve hep de yeni Kore arabaları gerçekten çok eğlenceli olacak. Hazır mıyız? Hadi favorinizi yazın, videoyu beğenin, kanala abone olun. Örümcek de başlasın. Çok güzel bir arabası var bu arada. Kia'nın Ceed modeli. Muhakkak biliyorsunuzdur arkadaşlar. İçini göster örümcek. İçi falan. Vallahi 10 numara araba ya. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bu parkuru biliyorsunuz değil mi yani? Uçma parkuru hem de havuz parkuru. Yani birini bitirmeniz işe yaramıyor. İkisini de tamamlamanız gerekiyor. O yüzden bu parkurda çok iyi uçuş bekliyorum kahramanlarımızdan ki havuz atlayabilsinler. İyi uçan havuz atlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Örümceği destekleyenler, Kia XCeed'i destekleyenler yapıştırsın like'ları. Hadi bakalım. Abi çok iyi gidiyor bu arada. Aşırı iyi gidiyor. 250 çok yüksek değil mi abi buradan uçuş için bakacağız. Şimdi uçuş geldi. Oo, havuza bakın çok güzel duruyor. Yalnız 250 yetmedi sanki. Yok artık be. Havuz mükemmel gözüküyor. Ama abi bir dakika. 250 kilometre hızla gitti biliyorsunuz örümcek. Ama havuza yetişemedi. Abi burada bir taktik oluşturmamız lazım biliyorsunuz. Bizim her parkurlarda belli bir hıza ulaşırsan havuzu uçarsın diye taktiğimiz var. Burası 250 yetmediyse 270, 280 falan olması lazım. Kahramanlar duydunuz beni. 270'in altı giden havuza uçamaz arkadaşlar. Örümcek maalesef diskalifiye oldu. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak.
Sıra Batman'de. Batman arabası çok güzel arabalardan. Son yıllarda ülkemizde çok sevilen, çok kullanılan bir araba Hyundai Ioniq 6. Ya muhakkak biliyorsunuzdur arkadaşlar bu araba. Yani görmeme ihtimaliniz gerçekten sıfır gibi bir şey. Çok güzel bir araba, elektrikli bir araba, güçlü bir araba. Performansı Batman gösterecek bize. Hadi bakalım. Oo abi elektrikli gücü görüyorsunuz değil mi? Direkt yapıştırdı. Çok güçlü araba abi. Aşırı güçlü. Aman abi dikkat et. Çok iyi. Hadi bakalım. Umarım uçmayı güzel yaparsa havuza da güzel uçar. Ama dediğim gibi 270'in altı maalesef başarısı oluyor bu parkurda. Evet şu an hızı gerçekten güzel. 290 falan. Of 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 çok gitti. Çok gitti. Abi ne yapıyorsun ya? Çok gittin ya. Oho, bu ne böyle? Abi şaka mı bu? Of of of, Hyundai nasıl bir araba yapmış böyle, Korelilere bakın arkadaşlar. Güney Kore arabaları bunlardan. Kore diyorum ama Güney Kore arabaları. Kuzey Kore değil tabii ki. Güney Kore arabaları. Ama abi bu nasıl bir uçuştu be Batman? Abi 290'la falan uçtu. Çok hızlı gittin ya. Abi o zaman 290 çok çok fazla geliyor. Demek ki 260 bile yetecek buraya. İnanılmaz bir uçuştu. Uçma yarışması olsa Ioniq 6 kazanırdı. Net bir şekilde söyleyebilirim. Batman üzülme dostum, çok iyiydin. Ama havuza atlayamadın. Yani en önemlisi de o zaten. <laughs> Bakalım göreceğiz. Sıradaki kahramanımız ikili parkurda neler yapacak? Baldi ile devam ediyoruz. Gerçekten muhteşem performanslar geliyor. Arabaların hızları üst düzeyde arkadaşlar. 290'ları falan gördük bugün. Neler oluyor böyle dedim gerçekten. Ama başarı henüz gelmiş değil. Yine güzel arabalardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi Kia'nın Sorento modelini görüyorsunuz. Gerçekten çok güçlü, çok büyük bir SUV. Bakalım Baldi'nin performansı nasıl olacak ikili parkurda? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hem uçma hem havuz parkurundayız bugün. İkili parkurlarımız çok seviliyor ve bugün de sizler için en sevdiğiniz arabalardan Güney Kore arabalarını getirdim sizlere. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Yavaş Baldi, Baldi burada yavaş. Aman abi aşağı düşmeden şimdi hızlanma zamanı. 260, 65 bence yetecek arkadaşlar. 260 ile uçtu ama birazcık orada rampada takıldı gibi bir şey oldu ama 260 yetiyor mu bir görmüş olacağız hem de bu arada, ama orada rampada biraz sıkıntı oldu ya. Yani yok yok yok, olmadı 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 260'da. Abi nasıl olacak ya? 260 az geliyor. 290 çok geliyor. O zaman 270-75 kilometrelik bir hıza ihtiyacımız var bugün. Ama kahramanlar o hıza maalesef ulaşamıyor. Bazısı çok ulaşıyor. Baldi gibiler az ulaşıyor. Durumlar hiç iyi değil, onu söyleyeyim. Güney Kore arabalarını gerçekten çok beğendim. Ama performansları şu an için kötü gidiyor. Bakalım sıradaki kahramanımız ve arabası neler yapacak.
Sırada Superman var. Yine ülkemizin çok çok kullanılan arabalarından bir tanesi ülkemizde. Hyundai'nin Elantra modeli arkadaşlar. Yine Güney Korelilerin de en bilinen arabalarından bir tanesi. Araba gerçekten çok iyi gözüküyor. İçi, dışı muhteşem. Superman bir güzel performans gösterirse daha mutlu oluruz arkadaşlar. İzleyelim bakalım ikili parkurda bugün neler yaşanacak göreceğiz arkadaşlar. Şu an performansı bayağı iyi gidiyor, onu söyleyeyim. Yani dönüşleri falan, hızlanması, fren sistemi muhteşem. İyi bir uçuş gelecek gibi gözüküyor. Ama 270'i düş altında olmaması lazım. Bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. 170'i geçti. Hız yetersiz kalacak. 230 yeni geçti. 240 yeni geçti. Yok abi, yetersiz. 240'la havuz uçma ihtimali yok. Çünkü 260 bile yetersiz kalıyor. Ve de zaten diskalifiye geldi arkadaşlar. Yani belliydi, söyledim ama 260 bile yetersiz. 270'in altında olmaması lazım demiştim. Ne oldu ya abi? Oğlum, arabaya mı takıldın? Ne oluyor? Sakin ol. Ve yine diskalifiye arkadaşlar. Bugün herhalde diskalifiye günü ilan edeceğiz. Zaten uçma parkurları hem uçma hem havuz parkurlarımız zor oluyor biliyorsunuz zaten. Herkes bitiremiyor. Bugün de öyle devam ediyoruz. Bakalım göreceğiz. Siz bir videoyu beğenin. Kanala bir abone olun. Belki kahramanlarımız daha mutlu olur. Parkuru bitirir arkadaşlar. Yaptınız mı? Bakayım. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi devam edelim parkura. Sıra Thor'da. Thor'un arabası çok güzel arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bayağı bilinen arabalardan, ülkemizde çok fazla olmasa da yavaş yavaş elektrikli arabalarla beraber çok fazla bilinecek olan, bilinmeye başlayan arabalardan bir tanesi. Kia'nın EV6 modeli. Hazır mıyız? Güney Kore arabalarıyla ikili parkur devam ediyor arkadaşlar. Allah, bu araba çok hızlı yalnız. Vay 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 vay, gidişi görüyorsunuz mu? Abi muhteşem bir araba. Gerçekten muhteşem bir araba. 270'in altı olursa unutun başarıyı arkadaşlar. Söyleyeyim size şimdiden. Ama geçecek belli. Çok hızlı gidiyor. Vay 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 vay, 270. Bence bu yeterli. Çok basma. Çok güzel uçtu abi. Bak çok güzel uçtu arkadaşlar. Muhtemelen havuz gelecek. Allah geçiyor. Abi nasıl olur ya? Abi nasıl olur, ben anlamadım bu işi. Abi 260 ile geçen kişi havuzun çok gerisine düşüyor. 277 ile falan geçen kişi ise havuzu inanılmaz geçiyor. Abi buraya kaç uçacak bu kahramanlar ya? Abi vallahi ben de artık şimdi onlara kızmamaya başlıyorum. Parkur çok tuhaf. Yani buraya 265 falan mı olması lazım acaba? İlk defa ben de hesap yapamıyorum arkadaşlar. Bakın ilk kez hesap yapamıyorum ben şu an. Yani 65 mi? 67-68 falan mı?
Kaç olur sizce burası? Kaç uçmaları gerekiyor? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. 200 kaçla uçsunlar ki havuza düşsünler. Bir sonraki parkurlarda sizin yorumlarınıza bakarak bu parkura geliriz tekrardan. Ama Thor da olmadı. Maalesef olmadı. Kaptanla devam ediyoruz. Şu ana kadar maalesef tek bir başarı bile yok arkadaşlar. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Güney Kore arabaları muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ha, parkuru bitiremiyorlar ama çok güzel gidiyorlar. Sırada Hyundai Tucson var kaptanla. Bakalım kaptanın performansı bugün nasıl olacak? Umarım başarılı olur. Ya bir başarı bile görmek istiyorum arkadaşlar. Güney Kore arabaları çok güzel performans gösteriyor. Çok hızlılar, çok güçlüler. Ama bir türlü havuzu tutturamıyorlar abi. Aman abi, aman kaptan, öyle niye kaydırıyorsun abi, aşağı düşeceksin. Dikkat et biraz. Gerçekten tutturamıyorlar havuzu. Umarım kaptan bunu başarır arkadaşlar. 270. Hadi bakalım 270 hedefi tutacak mı bu sefer, ama yavaş kaldı ya. Oo, bu gitmez. Gider mi sizce 270'e? Çıkmaz değil mi? Yok yok yok, yavaşladı. 240'larda bir uçuş geldi. Yani 60 bile havuza yetişemiyorken 40'ın yetişme ihtimali tabii ki yok arkadaşlar. Ve de gördüğünüz gibi bir diskalifiye daha geldi. Olmuyor abi, yapacak bir şey yok. Yani şu ana kadar maalesef bir başarı göremiyoruz kahramanlarımızdan ama çok eğleniyoruz değil mi? Gerçekten çok eğleniyoruz. Çünkü parkurda çok eğlenceli uçuşlar oluyor. Havuza yetişmek için büyük mücadele veriyorlar. Ama olmuyor. Olsun. En azından deniyorlar arkadaşlar. Sırada kim var? Gelsin bakalım. Vallahi umudumuz Recep abi arkadaşlar. <laughs> Yani Recep abi yaparsa Recep abi yapar. Yani Demir Adam da yapabilir ama ben Recep abiye daha çok güveniyorum biliyorsunuz. Kia Sportage'i kullanacak. Çok güzel arabalardan, ülkemizde inanılmaz fazla olan arabalardan, çok sevilen arabalardan bir tanesi. Bakalım Kia Sportage neler yapacak arkadaşlar, çok merak ediyorum ha. Vallahi çok merak ediyorum. Umarım iyi bir performans gelir Recep abiden. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Destekleyin Recep abi. Hadi bakalım destekleyin Recep abi. Burada biraz frenledi. Şimdi hızlanma zamanı. 270 civarı bir şey lazım bize. Bu da sanki olmayacak gibi gözüküyor. 50'yi geçti. 257 ile uçtu. 60 bile yetişememişti biliyorsunuz. 257'nin yetişmesi mümkün mü? Tabii ki değil arkadaşlar. Aha! Ne oluyor? Recep abi! Allah! Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çık şuradan bir. Bir çık, bir çık dışarı çık. Çık, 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 çık. Nasıl ya? Abi böyle bir şey olamaz. 270 ile uçan, 60 ile uçan havuza yetişemiyor. 257 ile nasıl yetiştin Recep abi sen?
Bak sevinemedim bile, gördünüz değil mi? Abi nasıl oldu bu? Recep abi nasıl oldu anlatsana. Abi konuşsana Recep abi. Aa söylemiyor. Bir şey demiyor, konuşmuyor. Bak bak gidiyor gidiyor. Recep abi dur abi dur gitme. 257 kilometre ile uçtu arkadaşlar. Demek ki o zaman hızın bir önemi yok arkadaşlar burada. Biz 270 falan dedik. 257 ile tam isabet geldi. Ben anlamadım bu işi. Vallahi anlamadım ama Recep abi inanılmaz bir başarıya imza attı bugün. Güney Kore arabalarından Kia Sportage. Muhteşem bir uçuşla, muhteşem bir havuza atlayışla başarıya ulaştı. Recep abi çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyiydi. Umudum demiştim, güveniyorum demiştim. Recep abi benim yüzümü kara çıkartmadı arkadaşlar. Hazır mıyız? Son arabamız ve kahramanımız gelsin bakalım. Demir Adam'la devam ediyoruz. Artık son arabayı kullanacak Demir Adam arkadaşlar. Hyundai Ioniq 5'i kullanacak. Muhteşem bir araba. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Bir SUV sınıfından muhteşem teknolojik bir elektrikli araba. Bakalım performansı nasıl? İzleyelim görelim arkadaşlar. Araba çok güçlü, fark etmişsinizdir. İnanılmaz güçlü gidiyor. Yani uçuşu çok rahat iyi olacaktır ama abi artık o zaman 260-70'in çok bir önemi kalmadı. 257 bile havuza uçabiliyor. Kaç uçacak bu adam şimdi? Demir Adam artık hesaplasın arkadaşlar. 260 ile uçtu. Bakalım yetişecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Ama 257 ile Recep abi yetiştiyse 60 ile ya Demir Adam'ın da yetişmesi lazım mantıken ve geliyor, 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 geliyor. Yapma bunu be. Ioniq 5 abi. Tam sınıra düştü, gördünüz değil mi? Tam orada böyle şeyler vardı. Şemsiyeler vardı. Şemsiyelerin yanına düştü. Yapma bunu ya. Ah be, çok iyi uçtu aslında. Çıkabilecek mi buraya merak ediyorum. Demir Adam bir çıkmayı dene. Abi buraya. Ama vallahi çık hadi. Abi şuraya bir çık ya. Allah, çıkamıyor ki. Yukarı çıkamıyor abi, neyse. <laughs> Zaten bir başarı var arkadaşlar. Kimleri göstereceğiz ki? Sadece Recep abiyi göstereceğiz. Onu da zaten biliyorsunuz. Demeden burada bekle, tamam, daha fazla yorma kendini. Günün tek başarısı Güney Kore arabalarından Recep abinin arabasıydı. Gerçekten çok güzeldi. İnanılmaz bir başarı geldi arkadaşlar. Tebrik ediyorum Recep abiyi. Muhteşem bir performans gösterdi ikili parkurda ve iyi iş çıkardı. Umarım favori arabanız parkuru bitiren arabadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.